Hayatın içinde karşılaştığı sayısız soruna kafa yoranlar, uykuları acabalarla bölünenler ya da trafik ışıklarında beklerken kafasına tuhaf fikirlerle oluşanlar. Ben Kaan Uğrasız. Kendi yaşamıma ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var ve burada kendimce onların yanıtlarını arıyorum. Artık daha güçlü, daha sakinim. Bir itirafta bulunmam gerekirse eğer, kendimi bildim bileli station wagon otomobilleri hep sevdim ve bu konuda yalnız olmadığımı da biliyorum. Sıkıcı ve sıradan görünmekten uzak, önden gözde bir bekar, arkadan ise aile babası gibi görünen yakışıklı bir station wagon otomobilin sıra dışılığını hep sevdim. Bu arada buradaki önden gözde bekar, arkadan aile babası paradoksu da Volkswagen'in Bora modelinin station wagon otomobilinin versiyon tanıtımından. Station'lar bence otomotiv dünyasında hak ettiği kadar değer görmeyen gizli kahramanlar ve ne yazık ki formu bozularak fastback gibi tuhaf isimler almış hatchback'ler ve sedanların arasına bence sıkışmış haldeler. Ya tıpkı Superman gibi aslında şehrin her an her yerinde ama kimse onun gerçek kimliğini bilmiyor. kırklı yaşlarıma doğru ilerlediğim şu günlerde alacağım yeni arabanın artık bir station wagon olması gerektiğine dair bir histeriye de kapılmıyor değilim. Eskiden de vardı fakat yeni jenerasyon otomobiller içinde o kadar ama o kadar güzel stationlar var ki bir sonraki arabamın onlardan birisi olmasını içten içe arzulamıyor değilim. Peki sizce neden gerçekten bir station wagon otomobile ihtiyacınız var? Biz erkekler hayal kurarız ve bu hayalleri koymak için kafamızın içinde çok fazla yere ihtiyaç olmasının yanında gerçek hayatımızda sahip olduğumuz eşyaları koymak için de daha fazla yere ihtiyaç duyarız ve arabalarımızsa çeşitli türden döküntülerimizi özgürce depoladığımız en önemli ve gizli alanlarımızdan. Balık oltalarından belki birkaç kamp taburesine, yaptığımız market alışverişinden gerekli olması durumunda bir bisiklete kadar pek çok şeyi aslında bir hatchback'e ya da sedana yüklemek pek de kolay değil. Ya da Tetris oynar gibi arabanın içinden bir şeyleri çıkarıp bir şeyleri oraya yüklemek gerekiyor. Fakat e, station wagonlar öyle değil. Tepesine taktığımız ve arabamızı tuhaf bir tür uzay mekiğine çeviren plastik bagajlar takmaya gerek kalmadan istediğimiz gibi yüklemek için gerekli tüm alanı bize sağlayan fonksiyonel araçlar.
Yolda gördüğünüz bir spor araba aslında bana bak ben buradayım diye bağırırken station bir otomobil zarafeti temsil eder. Burada aslında gözlerimi kısıyorum ve uzaklara bakıyorum. Koyu lacivert bir Mercedes C serisi T model hayalini kuruyor ve kendimi o arabanın direksiyonunda düşünüyorum. Camdan içeri taze deniz havası giriyor ve saçlarıma ya da geriye ne kaldıysa işte savuruyor. Sahildeki bir marketten elimde torbalarla çıkıyorum. Şıklığımdan hiçbir şekilde ödün vermeden aynı zamanda pratik olmayı başarıyorum. Ya bir saniye, bir sarı siteye girip bir iki alarm kurup geliyorum ben. Station wagon otomobiller aslında aile babalarımız için de ideal araçlar. Eşinizi ya da çocuklarınızı veya her ikisini de bir yerlerden almak ya da bir yerlere bırakmak için, aynı zamanda onların valizlerini ve eşyalarını taşımak için de uygun otomobil formu. Tüm aile tatile mi çıkıyorsunuz? Atın valizleri, şişirerek götürmek istediğiniz su topları konusunda da yataklar, hatta havuzlar içinde ya da ismini öyle bayıla Mia ya da Maya koyduğunuz kedinizi köpeğinizi de birlikte götürmek için ideal. Çocukları bindirmek için yatırıp kaldırmanız gereken koltuklar da yok. Hepsinin kendine özel bir kapısı var. Belki biraları soğutmak için kullanacağınız yeni Stanley termosda bir yer bulursunuz. Şanslıysanız eğer, çocukların ya da eşinizin valizlerinden yer kaldıysa. Arkasında kocaman bir depo taşıyan station wagon otomobiller kesinlikle hantal S U V'lerle karıştırılmaması gereken şık araçlar. Bunun yanında hemen hemen her segmentte bir station wagon otomobil bulmak mümkün. Cebinize, bütçenize ve aslında biraz da beğeninize göre. Üst segmentte Volvo V doksan var, Arteon'un Shooting Brake'i var, Peugeot beş yüz sekiz var, Audi A altı Avant var, Mercedes'in E serisinin T modeli var, B M W beş serisinin Touring'i var, hatta Porsche Panamera bile bir station wagon. Bir segment aşağı inelim mi? Volvo V altmış var. Ee, artık yalnızca station wagon formunda üretilen Passat var. Renault Talisman'ın station'ı var. Audi A dört Avant var. Mercedes'in C serisinin T modeli var. B M W'nin üç serisi Touring'i var. Peugeot üç yüz sekizin station wagonu var. Ee, şekil olarak baktığımızda alışılagelmiş station wagon formunun biraz dışında bir çizgisi olsa da Volvo V kırk da bir station wagon.
Bir kategori daha aşağı indiğimizde Opel Astra'nın, Hyundai i otuzun, Skoda Octavia'nın, Golf'ün, Seat Cupra'nın, Kia Ceed'in ve station wagonları var ve çok güzel araçlar. Giriş segmentinde Skoda Fabia, Renault Clio, Dacia Logan modellerini sayabiliriz. Ya ben sayarken bile heyecanlanıyorum. Siz nasıl sakin sakin oturduğunuz yerde duruyorsunuz ya? Yolda gördüğünüz o metalik çağlı rengi Peugeot üç yüz sekiz Station Wagon tekrar düşünmenizi istiyorum. Station versiyonlar araçların genellikle sedan formlarıyla aynı platformda üretilirler ve tek fark arabanın kasası biraz daha farklıdır ve depolamak için daha fazla alanınız vardır. Bu ekstra bir bagaj alanına sahip olmakla birlikte binek bir otomobilin tüm sürüş dinamiklerinizin elinizin altında olduğu anlamına da gelir. Bu sayede S U V'lerdeki gibi bir savrulma hissini yaşamadan şehrin sokaklarında kendinize dönüp baktıran bir şıklıkla dolaşırsınız. Ne kadar çok övdüm değil mi stationları? S U V'ler ağır ve büyük olmaları nedeniyle yakıt tüketimi ve dolayısıyla da karbon ayak izi üretmeleri yönünden de binek otomobillere göre daha göze batar bir durumdalar. Station wagonlar ise yük taşıma kapasitelerinden ödün vermeden S U V'ler gibi yük taşıyabilirler. Büyük, yüksek ve ağır S U V'lere göre daha çevreci bir alternatiftirler. Bugünlerde oldukça popüler olan ve gitgide daha fazla yaygınlaşan tasarruflu motorlar ve hafiflikleriyle hem cebinize hem de aslında gezegene daha naz-, nazik davranırlar. Böylece bir yandan keyifle seyahat edersiniz, bir yandan da daha çevreci olursunuz ve daha az kalıntı bırakırsınız. Bu, bu haliyle biraz greenwashing mi oldu ya? Neyse, inşallah olmamıştır. Beyler, beni dinleyin. Bir station wagon kendi kendine konuşur ve avantajlarıyla birlikte gelir. Burada bahsettiğim şey tek başına geniş bir iç mekan ve şık tasarım değil. Aynı zamanda çok yönlülük, pratik kullanım ve benzersiz bir tarz. Aynı zamanda performanslı da görünen bir imajdan bahsediyorum. Anlayacağınız o sıkıcı otomobillerinizi station wagonla değiştirmenin zamanı gelmiş olabilir. Gelin bu konuda beni dinleyin ve arabalarınızı bir station'a değiştirin artık. Neden hatchback ya da sedan gibi sıradan olanla yetinirsiniz ki ya? Alın bir tane station, kalabalığın arasında fark edin. Hem sizin şu içinizdeki maceraperest adama ne oldu? Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bugün size biraz station wagon otomobil övdüm. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler.